Matematik olimpiyatlarında sınavlarda çıkmış bir soru çözelim. İki tane farklı dik üçgen verilmiş. Bu dik üçgenin kesiştiği C E D üçgeninin alanı bizden isteniyor. E peki bize neler verilmiş? A C doğru parçası beş birim olarak verilmiş. Buraya hemen beş yazalım. Buradaki uzunluğumuz beş birim. A D on birim olarak verilmiş. A'dan D'ye kadar şuraya on birim yazalım. Şurası on birim olsun. B D doğru parçamıza iki birim olarak verilmiş. Bunu da buraya yazalım. Bizden taralı bölgenin alanını istiyor. Şimdi önce şuraya bakalım. A C D üçgeninde dik kenarlarımız belli. Bir dik kenarımız beş, diğer dik kenarımız on olduğu için ben artık Pisagor uygulayarak C D doğru parçasının uzunluğunu bulabilirim. C D'nin karesi eşittir A C'nin karesi artı A D'nin karesidir. beşin karesi artı onun karesi yazalım. Buradan C D'nin karesi eşittir yüz yirmi beş olur. C D uzunluğumuz kök içerisinde yüz yirmi beş olarak yazılsın. Daha sonra ikinci üçgene bakalım. İkinci üçgende de B C doğru parçasının uzunluğunu bilmiyorum ama daha önceden hipotenüs uzunluğunu kök yüz yirmi beş bulmuştum. Dik kenarlardan biri de belli. Öyleyse hemen buradan da yine C D'nin karesi eşittir B C'nin karesi artı B D'nin karesi yazabilirim. Buradan B C'nin karesi yazalım artı ikinin karesi. Şimdi C D'nin karesi ne kadardı? C D uzunluğu kök yüz yirmi beşti. Karesi yüz yirmi beş olur. ikinin karesi dört. Onu sol tarafa alalım. Eksi dört. Buradan da B C'nin karesi yazabiliriz. yüz yirmi bir eşittir B C'nin karesi olsun. Her iki tarafı karekök içerisine alsam on bir eşittir B C uzunluğu olmuş olur. Artık B C uzunluğunu biliyorum. D C uzunluğunu biliyorum. Sorunun büyük bir kısmını şu anda halletmiş gibi görünüyoruz. Bundan sonra bir benzerlik kullanalım. Benzerliğimiz de C E A üçgeni ile D E B üçgeninin birbirine benzer olduğunu görebiliriz. Onu yazalım. C E A üçgeni benzerdir. D E B üçgeni yazabilirim. Buradan A E'nin A C oranı eşittir. B E'nin B D oranını yazabilirim. A E uzunluğumuzu tam bilemiyoruz. Onu yazalım. A E. Peki A C'yi biliyor muyuz? Ona bakalım. A C beş olarak bize verilmiş. B E uzunluğu da tam olarak bilemiyoruz. Onu da yazalım. B E. B D uzunluğumuz iki olarak verilmiş. Buradan bir orantı kurabilirim. A E bölü B E uzunluğumuz beş bölü iki olur. Oranımız bu. Şimdi e, buradaki üç tane farklı bölgeyi isimlendirelim. Buraya P diyelim. Buraya R diyelim. Buraya da Q diyelim. Bizden aslında R bölgesinin alanını istemiş olsun. E, kısaca şöyle yazabilirim. P artı R.
Eşittir. P ile R buradaki A C D üçgeninin toplamıdır. Bir üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. Bunu bir bölü iki çarpı beş çarpı on yazabiliriz. Buradan da iki ile on sadeleşir. yirmi beş elde ederim. yirmi beş. Peki Q ile R'yi toplayalım şimdi. Q ile R'yi toplayalım. Bu iki alanı Q R olsun. Q artı R yazalım. Yine bir bölü iki. E, dik kenarlarımız e, iki ve on bir. iki çarpı on bir. İkiler sadeleşir. on bir kalır. E, buradan her tarafı taraf tarafa çıkarırsam R'ler gidecek. Onu da yapalım. Şöyle bir taraf tarafa çıkaralım. E, P eksi Q elde ederiz. yirmi beşten de on bir çıkardık. on dört elde ederiz. Artık bu bilgilerimizi sorularımızda kullanabilirim. Şimdi P'nin Q'ya oranı, P alanının Q alanına oranı. Ona bakalım. P alanı Q alanına oranı. P'nin e, iki tane dik kenarı vardır. E, beş çarpı A E uzunluğu bölü iki. Yani bir bölü iki beş çarpı A E diyebilirim. Q için de bakıyoruz. Buradaki alanımızda da yine iki tane dik kenarımız vardır. Yine bir bölü iki, iki çarpı B E yazabilirim. B E yazabilirim. Buradan bir bölü ikiler sadeleşir. beş bölü iki P bölü Q eşittir beş bölü iki çarpı A E bölü B E geldi. A E bölü B'yi de aslında ben daha önceden beş bölü iki bulmuştum. beş bölü iki. Buradan da çarpabilirim birbirleriyle. yirmi beş bölü dört gibi bir oran bulabiliriz. Bu oran işimizi çok e, basitleştirecek. Şimdi P'ye bakalım. P eşittir. Buradan P bölü Q yirmi beş bölü dört. Q'yu yirmi beş ile çarpım durumuna getirelim. yirmi beş Q bölü dört olarak ben P'yi yazabilirim. Peki P eksi Q'nun değerini ben kaç bulmuştum? P eksi Q'nun değeri on dörttü. Öyleyse yirmi beş Q bölü dört eksi Q eşittir on dört ifadesine bakalım. yirmi beş Q, dört Q çıkar, yirmi bir tane Q kalır. yirmi bir Q eşittir dört ile on dördün çarpı dört çarpı on dört yazalım. Buradan yirmi bir, on dört birbirleriyle sadeleşir. Bunu üç çarpı yedi yazalım. Daha böyle bir görünür olsun. dört çarpı yedi çarpı iki yazabilirim. Burada yediler birbirini götürsün. dört ile iki çarptık sekiz. Q dediğimiz alan sekiz bölü üç olur. Peki bizden ne istemişti? Bizden R bölgesini istemişti. Ee, hemen onu da şu şekilde yapabiliriz. Q artı R'ye bakalım. Q artı R. Q'müz belli.
Q artı R eşittir. Kaç bulmuştuk biz burada? on bir bulmuştuk. Q'nun değerini yazalım. sekiz bölü üç artı R eşittir on bir olur. R eşittir on bir eksi sekiz bölü üç olur. on bir ile üçü çarparız otuz üç. sekiz çıkar. yirmi beş bölü üç. yirmi beş bölü üç. Yani R alanımız bizden istenen alan yirmi beş bölü üç birim kare olur.